Hacı Yakışıklı, Recep Tayyip Erdoğan'ın 16 yıllık Alevi fizyoterapisti. Ben Ahmet abiyle 2017'den beri yolculuk yaparım. Birçok yere gitmişizdir. Bir gün bile kendisinin mezhebini merak etmedim. Daha doğrusu benim aklıma kimsenin mezhebini, ırkını sormakta gelmez. Ben Kur'an-ı Kerim'in her ayetine tüm kalbimle inanır ve itaat ederim. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in yolunda giderim. Hazreti Ali'nin yolu benim de yolumdur. Aleviyim diyen vatandaşın evinde misafir de olurum. Mis gibi yemeğinden ikram ederse afiyetle de yerim, evimde de misafir ederim. Bunlar olağanüstü şeyler değil ki. Arif Sağ'ın söylediği Ali bizim şahımız, Kabe kıblegahımız, Miraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız deyişine bayılırım. Anadolu'da yaşayan herkes hürdür. Anadolu'da yaşayan herkes dünyanın en iyi ülkesi olacak olan Türkiye'de müreffeh yaşamı hak eder. Her kimde neye inanıyorsa inansın. Geçen gün Cansu Canan'ın ilk programında Alevilik mevzusu açıldı. O esnada Ahmet Çotuk abi mesaj atmış ama programda çok mesaj gelince göremedim. O mesaj şöyleydi. Hacı kardeşim selam. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fizyoterapisti 16 yıl sağlığını emanet ettiği Ahmet Çotuk Alevi'dir. Şimdi de milletvekili adayı Ankara 3. bölgeden. Bu mesajı kendisinin izniyle yayınlıyorum elbette. Evet, Ahmet Çotuk abi 16 yıl boyunca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en yakınında bulundu, yanından ayrılmadı. Allah aşkına siz Recep Tayyip Erdoğan'ın bir gün bile insanları şucu bucu diye ayırdığını gördünüz mü? Yok. Ben sevgili Ahmet Çotuk abimin Alevi olduğunu yeni öğrendim. Ne değişti? Hiç. Ahmet abi candır, iyi insandır. Kendisine olan muhabbetim ne arttı ne eksildi. Aynen muhabbetimi muhafaza ediyorum. Ama şunu gördüm ki maalesef HDP ile oturup kalkanlar bölücülüğe öyle alışmışlar ki sürekli bir kutuplaştık yalanı uyduruyorlar. Kutuplaşmadık. Artık mazlumların da sesi çıkıyor. Artık gecekondularda oturan çocuklar ezilmiyor, onlar da haklarını bilip seslerini yükseltebiliyorlar. Kutuplaştık diye ağlayanlar eskisi gibi tek konuşan kendileri olsun istiyorlar. Kemal Bey esas mezhep ayrımcısı ortağınız. İYİ Parti Ankara Milletvekili İbrahim Halil Oral, Kemal Bey Alevi o sebeple seçilemez dedi. Ben bu ifadeyi defalarca kınadım. Olaylar ve durumlar karşısında insanların mezhepleri öne sürülemez. Herkesin mezhebi kendine. Yüce Allah Kur'an'da Peygamberimizin bile kimsenin bekçisi olmadığını bildiriyor. Ancak öğüt verebilir. Hal böyleyken çekin elinizi milletin inancından. İYİ Parti ile CHP neredeyse her kritik konuda ayrılığa düşüyorlar. Kemal Bey'in dile getirilmemesi gereken mezhebi bile ayrımcılık konusu oldu. Bunu da Erdoğan yapmadı herhalde, değil mi?
CHP'de yoklama. Levent Gök yok. Gürsel Tekin yok. Akif Hamza Çebi yok. Eren Erdem, Barış Yarkadaş, Bülent Kuşoğlu yok. Hayret yahu, kim var bu CHP listelerinde? Sadullah Ergin burada. CHP'lilerin taklacı bakan diye dalga geçtiği İdris Naim Şahin burada. MHP'den ihraç edilen Cemal Enginyurt burada. Kardeşi FETÖ'den tutuklu diye kendi eleştirdikleri Selim Temurci burada. CHP'nin 600 milletvekili adayının 72'si başka partilere mensup. Yani CHP listelerinin %12-13'ü başka partilerce kapatıldı. AK Parti'de ise bu oran %1'in altında. CHP'li seçmene CHP'ye oy verin ama seçtikleriniz sonra başka partilere geçsinler deniyor. CHP'nin listesinden en çok memnuniyet duyan isim Ahmet Davutoğlu. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, madem CHP'yi savunan, CHP'den başka hiçbir partiye geçmeyen, CHP'ye sırtını dönmeyen kişileri listeye yazmayıp da başka partilerin adamlarını yazacaktınız, bize söyleseydiniz de birkaç isim de biz verseydik onları da yazardınız. Olmadı Kemal Bey, insan bir önceden haber verir. Hani birinci parti olacaktınız efendim? Sayın Meral Hanım, ah Sayın Akşener. Aslında özünde Anadolu insanısınız Meral Akşener. Ama bu CHP sizin ayarlarınızı fena bozdu. Yanlış anlamayın. Sizi öfkelendirdi ve yanlış kararlar almanıza sebep oldu manasında söylüyorum. İYİ Parti belki iktidarda söz sahibi olamazdı ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hakikaten CHP ile yarışacak pozisyona geçebilirdi. Yasama organının en büyük söz sahiplerinden biri olabilirdi. İYİ Parti'de Uğur Poyraz, Ahat Andican, Ünzile Yüksel gibi tavırlarını daha net ortaya koyan ve halkı anlayan insanlar da mevcut. Ama olmadı Meral Hanım, zoraki adaya razı oldu. Meral Akşener birinci parti olacağım diyordu ama tam 9 şehirden hiç aday göstermedi ve bir söz daha havaya uçmuş oldu. Son söz. En çok da İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Cihan Paçacı'yı merak ediyorum. Kendisi geçen ay sokakta Kılıçdaroğlu'nun karşılığı yok demişti. İYİ Parti İstanbul 3. sıra adayı olan Sayın Paçacı şimdi çıkıp da oylarınızı vekillik için bana, yani İYİ Parti'ye, Cumhurbaşkanlığı için Kılıçdaroğlu'na verin diyebilecek mi? Demeyecekse İYİ Parti neden Kemal Bey'i destekliyor, diyecekse neden Kemal Bey'e aday olmamalı dedi. Vatandaş sonunda şunu diyebilir. Of çok karışık. En iyisi siyasi oyunlara bakmadan 21 yıllık sakin limanları bırakmayalım.